Buraya kuruyorum, vuruyorum, buna vuruyorum. Güzel Utku, çok iyi. Tuşlu attım ona bir de. Hiçbir şeyim yok şu an. Adamsın.
Kanka kaldım.
Girmedi Utku.
W basacağım.
Çok güzel. Çok güzel. Çık kaç kaç kaç.
Aldık aldık, al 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 onu. Al onu. Selam dostlar, bugün beşli esnek atıyoruz. Bu sefer Allah. Abi niye çektin beni, fakeledin?
Kardeşim iki tane tank, niye tanklayayım iki tane?
Abi beni fakeledin, Q gitti ya. Göktuğ orijinal bir rünle girdi.
Yoktu ürün deniyor.
Acaba diyorum ki şey mi ya?
Deniyoruz.
O adam redden mi başladı benim redden, ne diyorsunuz?
Olabilir.
Ben adamın reddine gidiyorum çünkü de. Bir kavga gürültü çıkabilir abi. Sen itebilir misin? Aynen, adam benim ormanda.
Ne, ne yapayım?
Adam benim ormanda, bizim bir de ölecek ya.
Ready var mı? Ready var mı o Velvet?
Var var. Ha bakıyorum. Aynen var, buraya geliyor abi.
Utku Utku.
Buraya gelecek abi, ben pusuyorum. Can çok az.
Garen yok.
Abi aldı bu ya. Sıçra alttı. Ben... Ama infosu hazırdı abi.
Helal.
Bunun infosu hazır. Dedim ki it abi orayı.
Abi bak itmişim görüyorsun.
Ama adam senden önce geldi abi.
Abi bak şimdi. Adama verdim Blue'yu. Şimdi bu oyuna skill atacak.
Baya kötü oldu ya. Bir de infolu verdik o kadar ya. Vallahi paramparça oldum ya.
Kardeşim videoyu kapatma.
Abi videoyu kapatamam.
Garen'in farm'a bakar mısın?
Garen'in farmı beni ilgilendirmiyor. Ben burada dümdüz oldum.
Kardeşim.
Bu birincisi bota yazar, ikincisi sola yazar.
Ya.
Abi bu akrabalar beni bitiriyor.
Bak.
Bota niye yazdı ya?
Bota yazar, öldün orada.
Akraba.
Bir kaçtın, totem de atamadık, bilgi de alamadık. Oradan adam rahatça geldi, redimi aldı gitti. Oradan da topa yazdı, takip edemedi.
Hep bir şeyler yazıyor birileri abi.
Yazıyor abi.
Yazar abi yazar bak. Bunun bu şimdi bedel ödetir adam size böyle.
Hayırdır lan? Dönersem yalnız sıkıntı olur ha.
Vallahi çok geri düşürdü adam bizi yani. Bu hareketler bizi yedi ya.
Ürünüm orijinal bu arada. Zonya falan da var ha.
Adam sıçrayla geldi aldı ha şeyi de. Red'i de.
Allah Allah, bir daha geliyor.
Bedel ödedildi.
Adam bir daha gidiyor, bir daha geliyor. Bir daha gidiyor, bir daha geliyor.
Flash heal. Mana yok abi.
Ne gidiyor?
Daha burada değil. Botta spell yok. Bir şeyin birisi flash var.
Vallahi kanka. Eğer kendimi toplayabilirsem geleceğim bir yerlere baskına.
Tamam, haberin olsun.
Adam bo bot site'de olacak, haberiniz olsun da.
dokuza kadar. Kim o? Velvet mi?
Aynen. Ben ne olur ne olmaz siz orada ölürsünüz, ben arkanızda durayım. Şunu da şöyle bir atayım.
Diye vurdu beni de öldü.
Aa, Utku cana bak ya.
O cana bakamıyorum. Bu an şeyi tutuyorum. Bu buraya gelecek çünkü.
Yok.
Kanka sana söyleyeyim yani on canlı falan kaçtı şansı. Neyse.
Heh, tamam. O oraya gitmiş. Şuradan bir daha ayakkabı alırsak aslında.
Bu çok... Ha, gitti mi?
Bak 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 geliyor, ölecek.
Velvet bot.
Abi çık çık.
Duymuyor ki Utku.
Tamam tamam. Bir kere ping atma.
Duymuyor da kontrol etmiyor.
Hı.
Çok ileride oynuyorlar abi.
Şuna baksana nerede duymuyor. Ha, aynen.
Burada bir şurayı yoklayacağım. Aha burada. Tut.
Kanka ejderim alıyor. Ha geliyorum.
Evet.
Yoktu geliyorum.
Ben de geleceğim ona.
Varsa Fener'in at keselim.
Var.
Alırız onu alırız onu. O sıçrası yok onun.
Ejder'e odaklan. Helalsin be.
Aldık aldık. İntikam alındı.
Utku ultim vardı atmadım sen alacaksın diye bilerek. Ki sana ki lazım diye.
Atacaksın abi orada.
İntikam alındı.
Atacaksın ultiyi.
Aynen öyle kardeşim. Öyle saklayarak olmaz bu iş.
Ya, kilisini al diye atmadım ya.
Kanka atacağın risk bu.
Ama ben sana risk aldım. Sen, sen bana almazsın ben sana alırım öyle söyleyeyim. İyi dedim ama onu.
Ya da o, o güveni veriyorum ben sana. Ama işte sen bana vermiyorsun kral oyun.
Tamam.
Botta no spell dedi. Göktuğ'un W'su döndü ama tahminimce.
Döndü döndü.
Aa buraya ward attı Kardo.
Gel gel.
Kardo buraya ward attı.
Kırdın mı?
Yok kıramadım ki.
otuz saniye var şimdi.
S S abi, S S dikkat et. Onur abi.
Ya bu ipne zaten yardımsız oynayamayacak belli oldu yani. Top atacak.
Abi yok bu yok yok bak ben dedim abi.
Geldi Morgana.
Dedim de. Morgana mı aldık ki? Yok.
Garen aldı da. Böyle adamlar sonra öne geçiyor falan. Saçma bir şeyler oluyor yani.
Bu buralarda olabilir.
Botta ordu temizledim.
Velvet mi?
Aynen. Berkay dikkatli oyna.
Şeyde. Şeyde kanka. Kırmızısında.
Hmm, tamam. Ben de mavi alayım da yukarı gideyim bir. Totem attı oraya. Geldiler abi, ben de geldim.
Ya Bel'Veth geliyor.
Abi Morgan da orada. Utku çıkın çıkın. Ben bir atıyorum, manam yok. İtem bitirdim.
Onlar şeyi alıyor.
Allah'ım.
Alameti alıyor. Alameti aldılar.
Buraya yardım var mı buraya?
Oraya yardım yok Kardo.
Yok.
Neyse, Blitz Flash. Vayne ulti. Heal yine.
Abi var ya.
Oha.
Geleceğim de o- uzağım. Oha oha.
Abi bu sana yazar yani, bunu açık diyeyim. Kızma ama.
Yaz kardeşim yaz yaz yaz.
Abi kızma ama doğrusu bu.
Yaz.
Çünkü sen orada gereksiz zorladın abi.
Ya doğru aynen. Ben zorlamadım.
İzliyordum ben seni.
Ben çıkacaktım da çıkamadım yani. O hoplattı ya beni orada.
Adam flash falan attı. Sen geri gitseydin hiçbir şey olmayıp zaten üç v birdi hiç.
Orada koptu yani. Bir de oradaki sıkıntı, ben patlayan tohuma bastım. Morgana'nın Q'sunu yedim havada. Yani öyle bir saçmalık ki orada.
Göktü bir dakika ultim var.
Zaten killer Garen'de kaldı.
Biz botta yine iyiyiz. Topladık topladık.
Ben geleceğim size, ultim gelsin hafifte. Burada var mı wardları?
Kestim. Atmaya gelecek ama.
Burada adam.
Geliyor.
Çok iyi. Ultime on dokuz saniye var. Oraya çökeceğim.
W fullledi abi.
Kim?
Ben.
W mu fullledin? Kanat için mi?
Evet.
Şey.
Kanka rün zaten sağlam değil.
Kalkan.
Dedim böyle bir şey yapayım.
Benim ultim geldi.
Abi ölmüyor ya, ölmüyor ya.
Kaç canı var? Bir görüş ver.
Zonya'm var benim.
beş tane falan var al. Hah, sağ ol abi. Çok iyi oldu bu.
Heh, tamam. Flash attı ha.
Hani- Aynen, hem sen kill aldın abi.
Dive atlar mı abi? Benim Zonya'm var.
Falan saçma.
Dive var. Var mıyız?
Ben gösteririm sana.
Nasıl dive? Tertemiz.
Güzel dive.
Kılçıksız bir dive'dı.
Elimize sağlık.
İlk kule.
Hayır. Abi.
Hayır ya.
Flash.
A T P.
Yok flash'ım ama güzel kaçtım ya.
Keşke adam ölmüşken gitseydin kardeş.
T P geldi buraya.
Ya Şey, şey alacak, ayakkabı alacaktım o yüzden bekledim ya.
O ejderha kötü. Timing.
Ejder'e gidiyor bu adam. Ejder alacak.
Aslında yapacak hiçbir şey yok. Yalnız alıyorlar yani.
Morgan orada. Aslında abi dahakine savaş yaparız gerekirse ya.
Ben de bir red'i alayım.
Ultim var mıydı orada bana gösterdiğinde?
Evet vardı.
Tamam.
O yüzden dedim ya zaten. Şimdi şuraya da döneyim ben. Döndükten sonra bir anda gözüm hep şeyde, haritada. Haritayı kontrol ediyorum. Göktuğlara gideceğim. O Bel'Veth bu taraflardaydı.
Abi ilk kuleyi ilk kuleyi aldı mı adamlar?
Yok abi, daha düşmedi.
Abi bak ben bota gelmek istiyorum ama gelemiyorum çünkü kuleye vereceğiz.
Ben buraya geldim. Ultimde otuz saniye var.
Sana geliyor. Morgana sana geliyor.
Görüyorlar mı?
Abi bak gördün mü abi sana geliyor bak.
Gördüm kardeşim.
Göktuğ çalda var mıydı?
Ben midde itiyorum.
Şeye döndük ya.
Yok, hiçbir şey yok.
Safe oynayınca çıldırıyor ipne.
Gelmedi abi gelmedi gelmedi.
Bir ikili alıştı köpek.
Utku bana geliyorlar.
Acaba ban kaç kardeş de?
Almışlar.
Acaba derin totem mi attılar lan bunlar? Çünkü
Yok.
Ölmezsin abi ölmezsin diye düşünüyorum. Aldığında. Süpersin abi sen.
ultim.
Utku kuleyi de alırız.
Garen gelip bana ulti basacak ama.
Koş.
Abi bu ver.
Çok iyi.
Abi Garen'e bak ya. Vallahi free ya.
Sıkıntı yok.
Gördüm abi gördüm.
Biz orayı açtık.
Hiçbir şey olmaz abi, hiçbir şey olmaz. Bir de ben de midi açıyorum. Açın orayı.
Kuleye gidiyor bile. Ha aldın mı? Tamam neyse.
Aldık aldık.
Güzel.
Burayı dümdüz ettik, tamam.
Utku mavi var mı? Bak geldiniz mi buraya bak.
Geliyorum geliyorum.
Gidiyoruz, buraya kaç, buraya kaç.
O maviye gelecek. Aha. La.
O yere çok atlıyoruz bize.
Mide alalım, mide alalım.
Oh.
Güzel.
Beyler ben bir topu pushlayıp geleyim size.
Alır mıyız la mide acaba?
Bilmiyorum ki.
Garen de yok.
Oo öldü la.
Ay.
Alırız da bu push'u da veririz, alırız. Şuraya bir tane vuralım çıkalım. Alalım çıkalım güzel.
Garen orada değil mi? Çok iyi.
Aynen burada. Alalım çıkalım burayı. Güzel güzel. Şimdi bir base atalım.
Tam içeri gir. Aynen.
Base'den sonra tekrar bir alamete oynarız sanki abi. Ne diyorsun?
Bir de mid.
Yavşak yoktu. Kostümü güzelmiş.
O kostümün adı ne Göktuğ?
Çelik bilmem ne trash.
Ha.
Çelik zırh mıydı ne?
Bel'Veth şeyde. Alsak mı abi, ne diyorsun?
Çelik ekti.
Bel'Veth aşağıda.
Mid'de Garen. Bu Garen A D kasıyor ya. İşimize gelir ya.
Hmm.
Normal build kasacak ya dediğin de.
Şımardı. Geliyorum beyler.
Abi geliyorum ben de ona.
Onu yavaşlat abi. Yavaşlat. Geldim geldim geldim. Tutmadı. Yavaşlattım.
Var ya Göktuğ'unu tutacağını tahmin etmedim. Ulti attım. Şeyi mi alsak?
Bota kayıyorum.
Alameti mi alsak la direkt?
Bota geliyorum.
Aynen.
Ben de gidiyorum.
Alır mıyız Berkay?
Abi buradan gel ha.
O hasara bak ben Utku. Hasara bak. Yaracan.
Ben dalayım o zaman buna. Bel'Veth ılıklıyor oradan gördüm.
Buradalar.
Mid'de o.
Oy çok güzel. Ha, yanacaksın.
Şöyle yapayım Utku ben sana o zaman.
Güzel güzel. Devam devam.
Yok be. Burayı yaralım.
Aşağıyı
Yaralım burayı.
Utku geliyor.
sırtında bir gök.
Utku saç at, Utku.
Abi bana bir yüz gold lazım.
Al onu al onu al. Dalma dalma ona.
Bunu kurumuna vuruyorum, buna vuruyorum. Güzel Utku, çok iyi. Tuşlu attım ona bir de. Hiçbir şeyim yok şu an. Adamsın.
Kanka kaldım.
Girmedi Utku.
W basacağım.
Çok güzel. Çok güzel. Çık kaç kaç kaç.
Aldık aldık, al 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 onu. Al onu. Helal.
Helal.
Player.
Oğlum çok iyi oynadık lan.
İyisiniz.
Ne yapıyorsunuz lan orada siz ha?
Vallahi biz burada deli de. Berkay sen mi aldın? Aynen sen almışsın, dikkat et bak.
Ha.
Efsane oynadık oraya ha.
Bravo beyler bravo.
Ha.
Helal kardeşime benim. Biliyordum başaracağını.
Gördün mü abi orayı?
Gördüm gördüm o W'yu izledim.
Şeyi gördün mü abi, şu küçük adımları? Küçük mouse adımlarını gördün mü? İleri yana.
Yani Dodge.
Ama Mouse olduğu için değil mi?
Aynen öyle kardeşim.
Dodge
Küçük küçük oyunlar yaptım ona ya böyle.
Yetme.
Beyler mide geliyorum beyler, her şeyim var.
Ultim var.
Ben bir şey, botu şey sola açacağım. Aa garanti yap attı ama.
Ultim var. Ejder var ha.
Ben B atıyorum, Ejder'e geliyorum.
Aynen ejder ejder. Şeyin bizim adamın flash'ı gitti.
Oy çok iyi abi. Abi sen nasıl bir... O, o ne yapıyor lan öyle? Şöyle bir Q atsam.
Ceza yedi o.
Ceza Allah cezayı yedi ya.
O ceza yedi, o ceza yedi.
Yoksa bu ejder olarak geri mi dönecek takıma Johnny?
<laughs>
Tabii ki de. Ben base birader.
Sen bir böyle.
Abi solaya baksana sen. O Morgana malıydı.
Solaya gidiyorum aynen kardeşim.
Sen de Berkay itelim burayı, mide açalım onu.
Aynen.
Adamlar yanlış pozisyonda kalıyor.
Çok. Çok.
Bu biraz canımızı acıttı ya. Kardeş yıkar mıyız?
<laughs> Ne diyorsun sen ya?
Hayda.
Şu anda yıkabiliriz.
Zorlamaya gerek yok.
Kaç kaç kardı o. Bana atacak W ile kurtulacağım orada.
Morgana şuradan gelir mi? Bak ben biliyorum.
Gelir gelir şöyle bir hareket versek ona.
Sen beni öldüremezsin oğlum.
Şöyle bir alan kapatıp.
Yanımda Utku.
Kardeşim alan kapatıp bize bir dalga dümen çeviriyorlardı az daha.
Mid'den kurarak gel.
Uy.
Orada neler oluyor lan?
Yardım var mı? Yardım var mı? Oğlum adam var
Geliyorum.
Var kanka, var
peşimde.
Geliyorum geliyorum.
var var var.
Var var var.
Geliyoruz. Çok iyi be. Easy.
Bir. Easy peasy.
Easy easy. Adamları var ya, ilk de dedik abi Onur abi taklaya mı geliyoruz muhabbeti oldu biliyor musun?
Arap atı yemeye şaşırdı ya.
Yok kardeşim takla yok.
Bir takla muhabbeti vardı yani. Bir dal bir dalga dümen mi çevireceklerdi bize karşı.
Berkay manam yok.
Şöyle bir zıplamadan kaçayım ben.
Çıkalım Berkay, gerek yok.
Çıkalım çıkalım kanka, B atalım. Çıkalım B atalım.
İki tane inhibitor kulesi aldık.
Ejder var mı?
İnhibitör.
İnibratör mü? İnibratör mü?
İni, inhibitor kulesi aldık.
Ya red var burada.
İnibratör.
Şöyle bir de gecenin dalgasını çıktık mı? Gecenin dalga kıyısı iyi item.
Hı.
Bilir misin Berkay Hancan Tan Kampan Tan Tan Kampan?
Kanka ben ben Kral oyun.
<laughs> Kralı ya.
Ne ne?
Peki, peki Onur abi bu sıfır ikiden sıfır üçten geri dönme meselesi tecrübe mi abi yoksa?
Efendim. Tecrübe, pozisyon bilgisi ya. Bunlar aslında hepsinin harmanlanmış hali.
Abi şey diyebilir miyiz sana? Ee, abi ben buradayım, gözüm de orada.
Bak burada burada. Bak burada.
Haberin olsun.
Ha.
Ee, harman harman harman.
Ulti.
Abi bitti o. Abi bitti o. Abi sana şey diyebilir miyiz?
Evet.
Ee, şu Karagümrük'teki herifin adı neydi ya Başakşehir'e transfer olan?
Gel gel.
Biglia.
Abi diyebilir miyiz?
Abi Biglia olabilir. Sergio Oliveira olabilir.
Abi.
<laughs> William Carvalho olabilir diyebilir miyiz abi?
He, tabii hepsi olabilir. Seferovic hariç hepsi olur birader.
Abi Seferovic'in de şeyi sıkıntıymış.
Yapsak ya.
Sakatlık mevzuatı.
Siktirsin ya. Ya hiç gelmesin birader. Gerek yok bizim öyle adamlara.
Öyle mi diyorsun abi?
Yok abi o adam golcü falan değil ya.
Abi aslında iyi golcü, ben beğeniyorum golcülüğünü de.
Abi bak şimdi alıyorlar kardeşim, tamam mı? Portekiz Ligi'ne koyuyorlar orada. üç beş tane gol atıyor. Golcü oluyor.
Abi Portekiz Ligi iyi bir lig ama.
Anlamadım şu an. Bence değil. Türk takımları şu an nedense Portekiz'e böyle abanmışız. Ne var anlamadım.
Abi neden biliyor musun? Birincisi Portekiz ekolü bizim lige yarıyor. İkincisi de ucuz. Öyle diyeyim sana.
Ama ya.
Geleceğim geleceğim.
Ayda e oynamaz mıyız bunun arkası yoksa Kardo?
Geleyim mi? Bana geliyor.
Abi sana geliyorlar abi. Bizim A D C yok ya. Burayı kaybetmeyelim boşuna.
Geberin abi. Yanarak öldüler ama.
E, o... Oğlum ulti bastım ama olmaz bu ya.
Helal lan.
Bak yanarak öldüler dedim ben ama senin
Abi ben seni ben sana yardımcı oldum abi.
Bunlar altı altı altı.
e, Utku'daki güven sorununu fark ettiniz mi yani?
Kardo ulti bastım. <laughs>
Yanarak öldüler dedim ama Utku
Abi. Abi belli ya, güven demeyelim de abi şey diyebilir miyiz? Riske atmama.
Abi ben sana kill al diye.
şu aşamada çok da riske atmadık yani. Muamele yapmayalım.
Özür abi, özür abi. Sanırım şeyi mi oldu abi Instagram'da hani kızla oğlan yan yana duruyor. Kız tam tabağa uzanırken oğlan telefonu çekiyor. Bildin mi o pozisyonu abi?
Görmedim.
Arkayı buraya oynadı.
Berkay Hanca Ayda Göktuğ'a bak bugün güdümlü atıyor kardeşim ya.
Öyle.
Ründen dolayı mı lan Göktuğ?
Bugünden dolayı abi.
<laughs> Ründif diyebilir miyiz Göktuğ? Easy peasy.
Ürün abi.
Arkadaşlar maçımızı beğendiyseniz videoların devamı gelmesi için kanalımızı beğenip videolarımıza abone olursanız.